Hurmadan tatlı yapalım. Hemen iki tane hurmayı alıyoruz. İkiye kesiyoruz. İç kısmını bir kaşık yardımıyla bir kasenin içerisine koyuyoruz arkadaşlar. Böyle oyarcasına çıkaralım. Hemen bunu da çıkarıyoruz. Hemen diğerini de çıkaralım. Blender'dan geçireceğiz arkadaşlar. İçerisine bir kaşık bal. Bu arada benim torunum ve oğlum gözüküyor ekranda. Süt koyalım içerisine. Kakao koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da tahin ekliyoruz. Hemen blender'dan geçiriyoruz arkadaşlar. Hemen ben üç dört dakika kadar blender'dan geçirdim. İyice ezdim. Böyle kesik kesik gösterdim. Sonrasında e, bardaklara koyuyoruz. Buzdolaba koyup biraz donduracağız arkadaşlar. Derin dondurucu bölümüne koymanıza gerek yok. Normal dolaba koyarsanız buzdolabına yeterlidir. Ee, bir saat sonra çıkardım. Bakın böyle biraz donmuştu. Üzerine biraz çerez koyuyoruz. Badem. Biraz evde vardı, ceviz de koydum. Diğer bardağı da hemen koyalım. Sonrasında tadına bakacağız arkadaşlar. Ben bunu ilk defa yaptım. Bakalım nasıl olacak. Hemen tadına bakalım. Evet, tadına baktım. on üzerinden dört.